İnegölbelediyesi, göçmen kuşların uğrak noktası Hamzabey Mahallesi'nde Hamzabey Kıyı Rekreasyon Projesi'ni hayata geçiriyor. Proje, yürüyüş yolları, kuş gözlem alanları ve çevre düzenlemeleriyle bölgeye değer katacak. Millet Bahçesi'nin karşısında yer alan proje alanında çalışmalar başladı. Leyleklerin göç yolundaki önemli duraklarından Hamzabey'de doğa ve tarih birleşiyor. Proje, doğa severlere keyifli bir alan sunarken, Osmanlı'nın ilk şehidi Baykoca Türbesi ve tarihi caminin çevresinde yapılacak düzenlemelerle de kültürel miras öne çıkacak. Belediye Başkanı Alper Taban alanda incelemelerde bulundu. Başkan Taban, Hamzabey tarihi ve doğa güzellikleriyle özel bir bölge, yürüyüş yolları, kuş gözlem alanları ve çevre düzenlemeleriyle doğa ve tarih meraklılarına hitap eden bir cazibe merkezi oluşturuyoruz dedi.